Yo.
Abi içimden geldi atayım dedim. üç lira on kuruş atmış.
Alo.
<laughs> Teşekkür ederim Mete.
Yemeği yedim, bir ağırlık çöktü ya.
Seni canlandıracak bir şey de bende var kanka ama.
Onu kendine sakla kanka.
Gelin A gidelim, A A.
İhtiyacın olur.
A gelin. Sana bir hediyem var.
Bomba attı.
Ama atamadı.
Smoke arkası olabilir. Short biri.
Sova B'de, Reyna short'ta.
Hile.
Bence değil kanka, yok etti. Karısı yaptı bizi moruk. O adamın üstüne daha oynanmaz. Net.
Orada ne oldu abi? Bir dakika şu cesetlere baksana, şu cesetlere bak.
Orada ne oldu? Adam orada ne yaptı biliyor musun?
Üç tane attı oğlum bizi.
Kralınızın kralınızın dedi, tamam mı? Gelin dedi yani, anladın mı?
Cesetlere bak.
Oraya ben daha gitmem kanka.
Oğlum cesetlere bak.
Oraya daha gidenmez, gidilmez.
Adam bizi var ya bak rakıya meze yaptı lan.
O adam o
Rakıya meze yaptı.
Mix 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 var adam
adamla
Gelin gelin.
herhalde.
Bir şey değil mi? Allah aşkına
abi
Bir daha gidelim.
gelin.
mi, Mixwell ne, ne o? Mixwell neymiş?
Bu var ya anca scream olabilir moruk.
Bu on miksel kanka.
Bak şunu bize sadece scream yapabilir kanka.
O Scream kanka. Evet.
Başkası yapamaz.
Onu Scream yapar kanka Max.
Bak. Yemin
Semih şuraya çıkıp
Da
ediyorum.
uçsana, flash atayım adamın üstüne buradan.
Kanka ben direkt uçacağım ona. Ağır gireceğim ona.
var ya, bacı katlediyor. O kadar netim.
Bence bala vurdu ya.
Ah be. Of yat yat.
Al bak Batu nasıl vuruyor adama.
Keşke pompalı alsaydım, vurmuştum.
Vandalı salın, vandalı salın.
Vereceğim vereceğim.
Helal, kör
Kör kör kör o.
Van
kör kör kör. Kaldır beni, ultin yok mu? Jet.
Deagle'ı versene Batu.
Jet. <laughs> Jet rip up mı Jet?
Kanka dur daha dur.
Tamam onun özgüveni kırıldı kanka, daha vuramaz o ama.
Kırdın mı kanka özgüvenini?
Helal. Bir tane daha site vardı lan.
Evet.
Kapıyı ben kapattım.
Abi o smoke var ya bizim ağzımıza.
Oraya sızıp adamı vurmaya çalıştım o
Keşke Heaven'a
Efe de Durat'ın üçüncü ayını
yüzden.
atsaydın abi.
kutlamış. Şimdilik üç, umarım otuz üç senin için sevilir.
Bende Vandal vardı ya, site'e pikliyorum göremiyorum
İnşallah kardeşim.
My bad, my bad.
smoke'tan kim.
Kanka çok fena şeyler oldu ya.
Bilmiyorum ki kanka. Nick'i kapalı mı adamın?
Kapalı tabi oğlum. Karşımda beş nick kapalı kanka.
Kanka bence bu
Oğlum bunlar kesin tanıdık birisi ya. Bak o, o var ya bak.
Bunlar çok sağlam.
Liquid, F B X falan onlardan birisi o ya da G iki.
Tamam abi.
Bak bu da Ardis işte kanka. Öldüm ki ben. Bu maçı yenildik kanka.
Al kardeşim. Alma onu.
Alacağım kanka.
Giremiyorum.
Tight'ta. Sabah otuz dört.
C T çıktı smoke'tan. Market yüz yirmi dört yemiş. Oho.
Ne o host kanka amına koyayım.
arkada geldi.
Soldan gelsenize kanka.
Sana de sana demiyorum ki oğlum. Niye sandın kanka? Sen elinden geleni yaptın.
Hayır söylüyorum. Soldan niye gelmiyorsunuz kanka yani?
Oy.
Oy.
Ay.
Oy. Oy. Ah
Enti lan
Helal helal.
yüz yirmi dört vurmuştum bana.
helal.
R B N T kanka bu arada.
Kanka şu soldan gelseniz o.
Çok iyi.
Ortaya smoke atma. C T R'ye bas. Shift zoom açtım, seni izliyorum. C T R'ye bas.
Atmıyorum abi o zaman hiçbir yere. Bir şey soruyorum.
At abi sen şu salağı niye
Hiçbirine cevap vermiyorsunuz.
At abi.
dinliyorsun?
Oo, bu ne ya?
At abi. Bu ne ya? Bu ne ya?
Oğlum iki saattir ortaya mı short'a mı diyorum, hiçbiriniz bir şey demiyorsunuz.
Of bu ne ya? Ortaya atma.
Abi salağı niye dinliyorsun?
Short at kanka, ortaya A P ile pikleyeceğim. Bu ne ya? Bu ne ya? Of bu ne ya?
Mid A P değilmiş kanka. Şok oku geliyor lan. Yo gelmiyor.
Short.
Bak sağda adam. Öldü kankacım.
Helal lan. Mid'de jet vardı. Öl ayak yedi.
Helal.
C T sa sağda. İki revive'ım var.
Kaldırırsın.
Kanka.
B boş, B site boş, hello, B
C T C T.
Öldü
C T öldü.
site boş.
öldü.
Top mid.
Mid mid A açılmış. Oğlum
Top mid.
Top mid oğlum.
A P al sağında.
Short. Short sandım.
Ya of ya.
Sage lan bir ataydın lan Sage'e.
Helal helal.
Helal lan Berke. Viper'dan yaptım beş kat daha çok iş yaptım tek elde.
Boş infoyu alacak şey yapacak. Piklemezse.
Mid öldü bir.
Helal lan Legolas.
Ses ses.
Raze'in ultisi var bunun.
Ah be, yanlış yere zoom açtım. Of.
Omen atmış olabilir.
Helal.
Aa, atamaz.
Ama
Öldü. Smoke içi. Ay.
Lan adam ulti bastı. Duyuyorum kaçmıyorum Batu.
Adam arkada galiba.
Arkaya dikkat evet.
Adam
C T'ye flash
Başımda var.
arka galiba.
attım.
Ya yüzde doksan arka, öyle bir şey duydum.
Oğlum.
Attı attı ulti attı arkada olabilir.
Ulti bastın duyuyorum Batu kaçmıyor ama.
Dedim ama.
Yarram bana atmaz sandım. Sen salak mısın oğlum? Kes sesini s- belanı şimdi. A**ım özürlüsü.
Burada yatıyorum abi. Uf, bana smoke attı çok iyi. Sakla sakla.
Za. <laughs>
Nasıl olduğundan da çıkarak göremeyecek zaten.
Sen yat abi köşede, adam atlasın.
Tam attı.
Aradan geldi.
Geldi. Helal.
Batu Raze'in ulti bastığını duymadın markette.
Ya. Geldi açıldı üç iki üç. Açılıyor Spike orada. Bir tane C T'ye gitti.
Sus sus sus. C T biri.
Yakın yakın önünde.
Yakın. Aynen.
Bir tane C T'de.
Main açılan var mı?
Selamünaleyküm.
Tamam bunlar da bunlar da bunlar da yok.
M B K.
Reyna yoktu. Reyna yoktu benim adamlarda.
M B K. Fucking noob.
Bak siktir lan önümden.
Lan az siktir la.
Tam orada adam sanırım.
<laughs> Az siktir la.
Al al.
Adam vurmasana da ultim gelsin lan.
Semih şu A'ya girsene ultiyle ya ya da B'ye. Nereye gireceğim?
Oğlum senin kafanı
Abi.
Semih.
s**tir. Kanka trollerim.
Girecek miyim ama ben Semih'e gireceğim.
Bir daha yaparsan harbi trollerim. Eray.
Götürü
Söyleyeyim
Efendim kanka.
yapmayın ya.
bak kaf
Hadi düzgün oyun oynayalım.
Kim?
kafama sıkıyor. Eray.
Semih!
Koç işte.
Semih yapma Semih.
<laughs>
Yapma kankam, yapma, yapma,
Trollerim harbi diyorum
Şunları
yapma oğlum,
trollerim.
yenelim Semih ya.
yapma.
Bak çok ego, egolandı adamlar.
Yapma oğlum, yapma.
Tamam tamam go kanka. Eray A F K kalacaksan niye girdin maça kanka?
Kanka dur bir cross değiştiriyorum ya.
Oğlum dedik Reis vuruyor.
Adam Sage oynuyor. Batu'dan Reyna'dan fazla vurmuş ama. Çekiyorsun.
Ee,
Sen salak mısın Semih ya?
Ya Yağdırma short yağdırma. Al. Ah!
Çıktı smoke.
Short geldi bu sefer de.
Ya.
O ne oğlum, duvarlardan vazgeçiyor.
Spike da bendeymiş.
elli beş kafası gözüküyor, elli beş yiyor. Ay. Sky Cruz üçüncü ayı kutlamış.
Kafasına attım o zaman.
Oğlum adamı görmeden iki kere duvardan ace attı bana o solda.
Ayağı iyi demiş. Üçüncü ayımız kutlu kardeşim. Değil mi?
Görmedim ya.
Aynen. Ne oldu?
Çocuk niye bu kadar aptal ya?
Bunlar kanka bir şey değil mi? Oğlum trollemedim lan.
Ya.
İyi ama yeneriz C T'de ya. yedi beş yapalım hadi.
Bok yeneriz ama.
Oğlum azıcık inancın olsun kanka ya.
Ha nereye yeniyorsun kanka ya?
Bak bir şey değil mi?
Bence ultini take'de at.
İsa buraya smoke, buraya smoke, flash, ultimle gireceğim.
Hadi lan sana mı soracağım lan?
Gelin, gelin önden pikleyin, ultim var.
Yo sormayacağım. Bence söyledim.
Gelin, gelin.
Pikleyecek adam, pikleyecek.
Gerek yok.
Ya gelin artık. Susun lan.
Rush attılar.
Sağınız oğlum adam.
Oğlum adam nerede ya? Bunlar ghost kanka.
Ghost kanka.
Pushing gem.
Oğlum Berke'ye bak ama eğimine çıkan adama tepki veremiyor.
Oğlum radara baktım. Bir sus. Bak sus lan!
He pardon. Oy. Oy. Helal. İlk el al çevir Allah aşkına. İsa bir moral motivasyon konuşması yapar mısın kanka? Senden böyle bir şey istiyorum şu an. Ciddili böyle.
Böyle senin gibi salak varken niye böyle bir şey gerek duysun ki?
İsa.
Efendim.
Amına koydum.
Moral motivasyon konuşması yapar mısın kanka? Maçı kazanmamız için.
Ya kanka şu an karşıdaki adamlar dalga geçiyor. Round, oyun bittikten sonra da nickinizi görüp ona göre yorum yapacaklar yani. Ona göre oynayın.
Evet. Ona göre kendinize gelin. Çok ağır bir konuşma oldu bu.
Sana diyor gerizekalı.
Siktir git.
Bu maç dönsün Batu'ya ne veriyorsun Lego? Kaç
Batu'ya vereceğim dönsün.
Roma.
Ben o.
ya kaç V P veriyorsun?
Benim yor.
Adam gibi.
Tamam bin iki yüz elli V P. Maçı çevir bin iki yüz elli V P.
Sik.
Tamam iki bin beş yüz lan. iki bin beş yüz.
Aha.
Ya onu da götüne sok.
Kaç istiyorsun kanka? B R
dört bin dört yüz
Aa.
Eğer
başlayalım.
B pardon. Beş nasıl kaldı ama kanka?
Kanka ya of.
Kerizsin sen. Sen bir
Oğlum oku
al işte.
kerizsin.
kırsana Eray.
Nasıl kırayım?
Helal.
Ya Semih götünü s**.
Hepsi.
Oğlum arkanda arkanda.
Ya sen bir kerizsin Semih ya.
Oku niye kırmıyorsun Berke? Her yerde gözüktüm oğlum.
O aradım oğlum, o aradım.
Nasıl bir ok o kanka? Ben buraya geldim yine gözüküyorum ama. Buradayım yine. Allah çarpsın ok. Ok nerede kanka? Kanka ben bir dahaki maça tek giriyorum ya.
Oğlum buz açtı.
Çağırmayın beni.
Siktir. Kim?
Gel kanka. Bu ne biliyor musun? Burası Game of Thrones'taki yeni kralı seç, e, seçecekleri konsey.
Ee.
Hatırlıyorsun değil mi? Geç yanıma.
Tamam hatırlıyorum. Evet.
Geç yanıma.
Heh.
Sakat botuyu seçeceğiz kanka şimdi.
Koşuyor burada var, hepsi burada.
Aa.
<laughs>
Hepsi orada. Girdi. Site yakın yakın.
Sağ, sağ üst.
Üçü de orada.
Sağ üst. O info. Sağ üst.
Heal at. Kanka wall, wall koy üstüne çık wall'un. Aynen.
Harbi mi lan?
Kurmadı. Kurmadı kanka. Ya uf. Helal lan sana be.
Helal lan sana.
Söylemesem yapmayacaktın değil mi ama?
Ya s*** Sage'i bana mı öğretiyorsun amına koyayım?
Harbi mi lan? Kitabını mı yazdın? Okumak istiyorum.
Yazdım tabii oğlum. Bütün metayı Sage'de geçirdik ama. İstiyorsun kanka.
Spect Spectre istedim kanka.
Ona... Ah ah! Semih!
Oh oh! Ne oldu kanka?
Ya <laughs> neydi at geri zekalı.
<laughs> Oğlum gelmiyorlar. Niye atmayayım ya?
Mid var.
Atsaydın yemişti bu arada. Salak. Salak atsana!
Ananı sikeyim öldüm.
Robotun görmüyor bu arada.
Mid.
Ortada.
Abi önünüze geliyor Reis, önüne geliyor. Semih soldan geliyor aynen.
Adam bitti oğlum hala ya. Yalanlar.
kırk vurdum.
Aa ne oldu lan? Mouse takıldı. Titredi falan bir şey oldu.
Abi Reis önümden geçiyor, geçti.
Aa, abi smoke falan at.
Ananı sikeyim.
Yok mu orada?
Ya şöyle eko veriyoruz ya. Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Ah be.
Oy.
Yani adamlar girerken hem flash atıp hem drone'u kırıp hem smoke
Oğlum.
Abi ben Evan geldim.
atamıyorum Batu ya.
Short yolu var, short yolu, short yolu.
Lan ne oluyor lan?
Guys gel guys.
üç de ortada üç tane.
Helal lan seni.
Berke mi?
beş mermi.
Miderem miderem Berke.
Dur dur kaldıracağım oğlum adamı.
Oğlum yanlış kişi kaldı.
Ay helal lan Semih. Sağında Semih. Bailing. Helal lan sana oğlum.
Oğlum beni kaldırman nasıl bir etki yarattı gör.
Sila- İleride solda silah var. İleride sol. Evet.
Bana drop atsanıza.
Ben duvar çekmeyeyim atayım.
Semih drop atıyor.
Tamam mı? Bak duvar çekmeyip attım.
Semih drop atsın.
İsa abi at.
Döndü döndü döndü.
Mid var.
Bir slow'un daha var mı?
Var.
At at.
Evet, drone attı oradan.
Ya senin ben amına koyayım.
<laughs>
A kanka. A kanka.
Gittin bir de bana attın kanka ya.
Geldi. Var be. Öldük. B B.
Kaç B var oğlum?
B var B var.
Konuş oğlum elin başında.
Bilmiyorum bilmiyorum. Giriyor B.
Bayağı ağır giriyorlar kanka.
Beş attı.
Short'a flash attı. Smoke attı.
Ultim var, ultim var.
Market. Duşta adam.
Ultiyi basıyorum.
Öldü bir tane ha.
Ara var. Nice.
B, A mı, A mı ulti attı?
İsa'ymış lan.
Evet bozdu ama.
Yok yok bozdu. <laughs> Oğlum Brand'ın üstüne yaptığımız fail'e bak. Ya.
O da attı. Ben de attım ulti.
Semih gel can vereyim kanka.
Ver kanka. Ölme de şimdi <laughs> can vereceğim diye.
Short smoke, short smoke. Buradalar, buradalar gel.
Serboş gibi geliyor amına koyayım duvarlara çarpa çarpa arkasını.
Şu an çok iyi.
Ya.
Can verirken canından oldu. Uçarak gireyim mi?
Kapı kapalı.
Uçarak gireyim mi? Gireyim mi uçarak?
Bekle bekle dur.
Atma atma.
Tamam eğime bak. Biz bunlara nasıl yenildik o kadar ya?
Attım ultiyi, koş.
Biz bunlara
Ya GAIS
Niye attın oğlum?
nasıl bu kadar yenildik?
niye trollüyorsun kanka?
Ee.
Ne oluyor lan?
Bir tane vurup kaçarım gelirse.
Tamam.
Vay be senin be.
Oksuz yakaladı değil mi bir de?
Tövbe tövbe. Evet abi.
Helal.
Bir tane daha.
Döndüm ben.
İki mid. Elimden çıkmadı kanka. İki mid. Ben geride sanıyordum onları ya. Mid'de öldünüz diye. Cendere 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 cen. Cendere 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 cendere.
Kuruyor mu abi?
Cendere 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 cendere.
Helal lan. Sen benim short'ta ne yaptığımı gördün mü?
Helal lan sana İsa.
Ber
Gördüm Batu, gördüm.
Berke.
He, çok
Gel bir kral seçelim.
Raze'in ultisi var ya.
Gel bir kral seçelim kanka, geç.
Büyük ihtimalle girecek bir yerden.
Oğlum her, her el kral mı seçiyoruz kanka?
Evet evet. Kimi seçelim sence?
Tamam. Kanka bence gene sakat seçelim.
Bence sakat botu seçelim kanka.
Berke. <laughs> Ne kadar kıtlarım.
<laughs> Gıdık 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 gıdık. Ne gıdıklamak mı be?
Mid C T zıpladı. Öldü bir.
Helal.
Helal lan.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha geldi.
O da orada, o da orada, o da orada.
Helal.
Ah be, yetmiş iki vurdum. Dönmedi. Side'e gidiyor. Kuruyor direkt.
Side.
yetmiş iki vurdum. Side. Low I Q. Pardon, low H P. Helal.
Helal.
Side'ı çekliyor.
Girişlerine slow attım bir tane.
Heaven'a geldi, Heaven.
Aa kanka bunlar.
Drone ama. Var ha. Sol.
Bekleyin kanka.
Side atladım. Biri solda.
Arkaladı.
Tam biri solda.
Biri solda.
Anam ya seksen.
Arkaya dikkat, şorta dikkat.
Nasıl diye döndü bir tane attı kanka ya.
Kaçtı.
Sova X seksen kanka.
Korkuyorum. Ben döndüm.
Arka arka City.
Adam C T.
Helal.
Helal.
Lan oğlum.
Sova X seksen dönüyordu.
Ya. A girdi ultiyle.
Girdi. Ultisi var.
Ulti aç, ultisi açık, ultisi açık.
Oğlum robotum nereye gitti?
Garden'da.
Robotum adama niye atlamadı?
Site'a slow attım.
X seksen Sova. Sova X seksen.
Helal. Oğlum robotu kırdım adam. Bana ses gelmedi.
seksen.
B kurdu, B kurdu.
B.
Öyle bir şey yaparsa ben yarıya kadar çözeceğim de.
Tamam beraber oynayalım. Direkt.
C T
Helal.
Helal lan.
helal lan Eray sana. Çok iyisin bu oğlum.
Rob.
Ee, biz oyun, bizim oyunun gerisi
Koşsana.
Tamam adam sağa gitti ya oğlum.
ölmedi.
Sen ya da...
Kanka bun, bunlara bence short'tan A gidelim. Bak gelin top mid hepiniz. Buraya smoke at. Yardırıp gidelim böyle. Analı bacılı. He?
Tamam.
Oğlum hayat enerjiniz mi bitti oğlum? Cevap versenize. Oğlum B'ye gidiyorsunuz hala.
Tamam oğlum.
Tamam o.
Hala B'ye gidiyorsunuz oğlum.
Tamam.
Döndüm oğlum, ben görmedim mi?
A short mu? A short mu? Pardon kanka.
A short sakat mısınız oğlum? Şş, alo.
Kanka biraz var. Sorry.
Kanka ben buradan geleyim, ben slow atayım short'a. İsa Bey şunu alsana.
Oğlum kaç kaçtan döndü lan bu maç? dokuz üçten döndü. Dedim size döner diye bu arada.
Adam ilk, ilk piki alamasın.
İnanmadınız. Hani dönmezdi Batu. He?
Ben boş yaptım oğlum.
Atsın. <laughs> Nasıl mutlu görüyor musun? Maç döndü diye adam vurdu bir de.
Hadi hadi hadi.
Mid pikliyor solda A P.
Helal oğlum
Helal yat yat yat. Bence var ya. Short'tan A gidelim.
Harbi mi?
Yardır oğlum. Helal lan size.
Bunu yapalım mı cidden?
Go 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 go. Sağda. yüz kırk vurdum ya. Ay sik.
Batu C dört sende Batu. Heaven.
Main'e,
Bana.
İşte bu yüzden Vandal dedin de adam da beni Phantom'la vurdu be kardeşim.
main'e tam orada. Biri burada burada bir yerdeydi. Nerede?
<laughs> Adam beni Vandal'la vurmadı ki. Ne yapalım yani? İşte bu yüzden Phantom. <laughs> İşte bu yüzden Phantom.
Heaven'a bakıyorum.
Short.
Phantom. Yeni silah Phantom. Bir silah yapacaklarmış. Adı Phantom.
Silahımı aldım.
Oyuna yeni eklenecek. Koşarak vurulacak.
Ölme ölme.
Heaven'da.
Hem
Kaç kaç kaç.
yirmi beş vurdum.
tek atacak hem hızlı tarayacak.
Heaven geldi abi.
Adı da Phantom.
Sana kurulu. Solda, solda aç.
O benim main'de gördü ya en son oraya bakıyor.
Helal lan İsa. Nice kanka, nice.
Ha, bak bak. A koşuyor.
Arkası var.
Yok kanka, gelmiyor.
İki tane.
Top mid.
Submit. Bot öldü. Helal. Ya
Gi- Girdi.
Semih gel Semih.
Girdi bir.
at. Oğlum ne kadar şanssız adamım ya.
Site'de bir yüzde doksan dikkat et.
Ha robot.
Evet.
Hayata döndürdüm lan.
Ya bu ne?
Bravo.
B'de lan, B'de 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 B'de.
Adam Raze Diff yazıyor. Bak Raze farkı yazıyor.
Reyna diyor.
Kanka Raze yazıyor oğlum orada.
Ama böyle de Raze oluyor.
Oğlum short'tan aldım infosunu ananı sikeyim.
Bak Raze Diff.
Şimdi kaç V P atıyordun Semih Batu'ya?
Döndü lan.
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz dedi.
Bize?
Ama inanmadı ki. İstemiyorum dedi ki.
Olsun kanka, bu laftaydı.
İstemiyorum dedin ki.
Bu laftaydı.
Kim bunlar, tanıyor musunuz?
Tanıyoruz. Ami var biri.
Bunlar kim abi?
Tanıyoruz lan oğlum mal sen.
Aa Amip lan.
Savastano kim?